Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Heka hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır çekmediğim bir seriyi yeniden çekmeye karar verdim. Bu serimiz Ösym tipi özel sayılar serisi. Nasıl oluyor? Şimdi bazı sınavlarda ki çoğunda bu T Y T, A Y T, M S U, K P S S fark etmez. Çoğu sınavda belli bir bilgi veriyor. İşte bu, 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 bu özel bir sayıdır. Bu sayı böyleyse aşağıdakilerden hangisi bu sayıdır tarzı. Ki bu benim on dördüncü videom. videom. İlk on üçü izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir karar verdim ben. Onları eski sistemle çektim ve ses ve görüntü kalitesi iyi değil. Bundan sonrasını yeni sistemle çekeceğim. Bu videoya bakın, hoşunuza giderse eskilerini de dönüştürebilirim. Yeniden çekebilirim. Çünkü kısa kısa videolar olacak zaten. Ösym tipi özel sayılar on dört yaklaşık değer bulma. Bakın sorular çok güzel sorular, size yön verecektir. Mesela diyor ki tarihte kullanılan karekök bulma yöntemlerinden birisi şu şekildeymiş. Karekök bulma yöntemlerinden birisi diyor. Kökü alınacak sayı A olsun. A sayısından küçük en büyük tam kare sayı X. A sayısından büyük, küçük, evet büyük en küçük tam kare sayı Y açıklayacağım. Buna göre kök A'nın yaklaşık değeri kök X artı A eksi X bölü Y eksi X ifadesi eşittir. Bakın bunu vermek zorunda. Ki verecek size. Kök on üçün yaklaşık değeri kaç diyor. Yani A sayısını bana A eşittir on üç olarak vermiş. bir cepte. on üçten küçük olan en büyük tam kare sayı. Tam kare sayıları söyleyeyim. Bir sayının karesi şeklinde yazılan sayılardır. Mesela birin karesinden bir eşittir değil virgül. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, böyle sonsuza kadar gider. Peki on üçten küçük olan ilk tam kare sayımız bizim dokuzdur. Demek ki x sayısı dokuzmuş. Bu bir. Sonra A sayısından büyük en küçük tam kare sayı. E on üçten büyük olan en küçük tam kare sayı da on altıdır. E bu da y'ye eşittir. Bu da tamam. Buna göre diyor kök A yani kök on üç şöyle bulunur diyor. Kök x, x dediğim dokuzdu. Demek ki kök dokuz artı A eksi x, A dediğim on üçtü, eksi x dediğim dokuz bölü y eksi x, y ise on altıydı, x'imiz de dokuzdu. Eşittir. Kök dokuz dediğim sayı üç artı on üç eksi dokuzdan dört bölü on altı eksi dokuz da yedidir. Yanlış yapmayalım, doğru. Payda eşitliyorum. yedi kere üç yirmi bir, dört daha yirmi beş bölü yedi olur. Demek ki kök on üç dediğim sayının yaklaşık değeri yirmi beş bölü yedi rasyonel sayısına eşittir. Sorumuzun cevabı yirmi beş bölü yedidir arkadaşlar. Bu şekilde tek soruluk Ösym tipi özel sayılar devam etmesini istiyorsanız bu serinin hoşunuza gittiyse beğenmeyi ki anlayabileyim veya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım işinize yaramıştır. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.